Seçenek yapıyorsun bazen. İki oyuncu da gitmen lazım. Yani bir taraftan da Akanji teklifi daha kabul etmiyor ki. Yani maliyetinden dolayı kendi parasını fazla bu tarafa gidip daha genç alalım diyor. Okan Hoca da onu istiyor. Bence o iş biter. Yani Cuma'ya kadar hallederler. Ederson olayı da bir şekilde Donnarumma'ya bağlı. O da herhalde anlaşmışlar. Onun şeyiyle beraber aynı anda, aynı gün olmaz da bir gün sonra o işte bence biter diye düşünüyorum. Olmazsa da bir kaleci alacak. Yani orada eğer hani bir kaleci alacak diyoruz, en önemli olay da o aslında. Finali. Ama finali de Galatasaray iyi yapmak istiyor. Yani Dursun Başkan'ın da ben biliyorum düşüncesini, Okan Hoca'nın da. Ee, yani bu kadar beklediler. Buna değmesi lazım. Bu sefer her şey iyi giderken bir anda farklı bir kaleci olursa e, onun da çok tepkisi olabilir.
Çok önemli. Alelade bir kaleci alamazsın.
Alamıyorsun.
Şampiyon Ligi kalecisi alman gerek. Singo konusunda da yapılan eleştiriler. Ya şimdi
Para da çok fazla diyorlar. Mesela hemen pazarlık yapıp yirmiye alabilir miydin yani onu?
Akanji'yi ben de çok beğeniyorum.
Ben tam bilmiyorum.
Akanji'yi ben de çok beğeniyorum da <clears throat> çok seviyorum da oyun tarzını. Ya Akanji'nin istediği maaşa bir yıllık maaşını üç yıl e, Singo'yu oynatırsan hı hı. takım içi dengeler açısından evet. da önemli. Ayrıca oyuncu daha iyiye gidecek bir oyuncuysa, Okan Buruk öyle görüyorsa, potansiyeline ödüyorsan. Yani bence yüksek maaş ödemektense yüksek bonservis ödemek oyuncu iyi olduğu takdirde daha az kötü bir fikir.
Çünkü dengeler ciddi derecede orada bozuldu. Onu toparlamak için bak neler çıktı ortaya. Yani toparladın ama bir yerde
Sen ya bak şey olur, sen daha iyi bilirsin bu işleri. Yani
konuşuluyor. Yani oyuncu oyuncu.